Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Minecraft'ta ne yapıyoruz? Minecraft'ta nasıl bir oyuncuysak onu Minecraft bize söyleyecek. Öyle bir datapack yapmışlar ki fena arkadaşlar. Sizlere de bunu göstermek istedim. Umarım beğenirsiniz. Videomuza like ve yorum atmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İlk 3 dakika içinde bunları yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Bunları yaptığınızda benden güzel bir kalp alacaksınız. Şimdi datapack nasıl çalışıyor? Sohbete böyle bir şey yazdığınızda görmüş olduğunuz gibi Heroic, Villager, Fisher, Warrior, Farmer, Miner, Under Fanatic, Parkour Lover ve Koruyucu diye bir özellik var. Şimdi ben parkuru direkt almışım. Ne oldu bir anda parkurcu mu oldum ben ya? Şimdi öncelikle hemen hızlı bir şekilde köye gideceğiz. Köyden arkadaşlar birkaç eşya alacağız. Elmas bulana kadar bakalım ne gibi özellikleri taşıyacağız. Siz de bu datapack'i indirip kendi özelliklerinizi deneyebilirsiniz. Ben de bu videoda deneyeceğim. Bakalım nasıl bir Minecraft oyuncusuyum. %99 bir şekilde arkadaşlar parkur ve madencilik baskın gelecek. Ben kendimden biliyorum. Siz de kendinizden şöyle bir deneyin bakalım. Yani nasıl olacak, nasıl bitecek? Benim çok merak ettiğim konu nasıl bir Minecraft oyuncusuyum. Yani ben birazcık kendimden biliyorum. Parkur birazcık baskın geldi. Madencilik baskın geldi. Bir de koruyucu olabilirim. Ama tam tersi de çıkabilir yani. Tam olarak bilmiyorum. Yani şu an kendimden de şüphe ettim. Nasıl bir datapack ya bu? Şuraya bir spawn point alalım. Şimdi öncelikle burada hesabımızın kesilmediği bir golem var. Golemi keseceğiz ki bir şeyler yapabilelim. Gel bakalım golem. Hop, bir tane vurdum. <gasps> Nasıl ya? Hile. Özelliklerimiz hala aynı. Birazcık parkur yükselmiş. Ne oldu bir anda? Arkadaşlar sağa sola zıplayınca böyle şeyler olabilir. Aha geliyor. Az daha var ya bayılacaktık. Gerçekten bayılacaktık. Parkur özelliğimiz arkadaşlar 4 olmuş. Diğerleri hala aynı. Düşünsenize full parkur yükseliyormuş. Gerçekten çok acayip olur ya. Öl artık sen de, beni ölmez şeymişsin. Ya çıka çıka 3 tane demir külçesi mi çıktı ya? Ben bundan kazma yapsam bir dert. Kazma yapmasam bir dert. Neyse kazma yapalım. Birazcık yemek sıkıntımız var. Hemen yemeklerimizi şöyle bir alalım. Bakın burada 2 tane saman balyamız vardı. Bu köylüler sanki birazcık çalışmamış derken orada bayağı fazla şekilde saman balyası gördüm. Bunları da alalım. Bir maden yapacağız. Maden yaptıktan sonra elmas bulduğumuzda challenge'ımız bitecek. Ya güzel bir demirci evi yok mu ya başka? Keşke maden fırını alabileceğim bir yer olsaydı. Bir sürü bir iş yapacağım şimdi ya. Kesin ben parkurcuyum. %100 eminim arkadaşlar buna. Yani baksanıza maden yapmayı bile üşeniyorum ya. Ben madenci falan değilim. Bana parkurcuyu böyle 100 puan, 10.000 puan falan yapın. Siz de kurtulun, ben de kurtulayım arkadaşlar. Bir maden girişi bulacağız. Özelliklerimize tekrardan bakalım. Parkur 6 olmuş. Bu ne oluyor ya? Şu an parkurumuz birazcık daha yükseliyor. Şurada bir maden girişimiz var. Hemen aşağıya doğru bir ineceğiz. Var ya burada ne elmas bulunur he. Ben direkt elmas bulursam parkurcu olacağım. Ben buradan nasıl ineceğim ya? Hua! Tamam, demir bulduk. Demirleri alacağız. Kendimize demir fırını yapmalıyız da. Bir de kendimize bir kalkan yaparsak çok güzel olur. Bakın bunlar tehlikeli şeyler. Bunlar tehlikeli şeyler. Bunlar var ya, inanılmaz tehlikeliler. Özelliklerimize baktık. Miner'ımız 1 oldu. Maden kazmaya başladık ya. Şu anda miner'ımız 1. Bir de koruma şeyimiz niye yükseldi anlamadım. Neyi koruduk ya?
Kendimizi korumuş olabilir miyiz? Olabiliriz bence. Bir tane kalkan yapacağım şimdilik. Yani burada onları pişirirken ben birazcık daha demir toplayayım. Çok hoşuma gitti. Datapack'i görünce çekeyim dedim. İnanılmaz güzel olmuş. Arkadaşlar bu arada size şöyle bir şey diyeceğim. Bu videoyu izlediğinizde ben Balon Craft sunucusunu tamamen bitirmiş olacağım. Sadece birkaç eksiklik kaldı. Ya bu videodan önce ya da bu videodan sonra trailer yayınladım arkadaşlar. Short olarak çok güzel birkaç tane spoiler verdim. Umarım beğenmişsinizdir. İzlemediyseniz bu videodan sonra açıklama kısmına bırakacağım. İzleyebilirsiniz. Şimdi kendimize kazma değil de bir tane kılıç yapayım ya. Yok. Kılıç yapayım. Kılıç yapayım. Kılıç yapayım. Bir tane kendime kalkan yaptım. Tamam. Şimdi özelliklerimize bakacağız. Bakalım ne gibi özelliğimiz oldu. Şu anda parkurumuz yükseldi. Korumamız düştü arkadaşlar. Niye böyle oldu? Çok şüpheli, çok şüpheli. Bir şeyi korumaktan vazgeçtik. Neyi korumaktan vazgeçtik tam olarak bilmiyorum. Şu eşyalarımı alıp birazcık daha derinlere ineceğim. Tabii ki burada önüme gelen yaratıkları bir keseyim. Öl bakalım. Burada çok fazla yaratık var ama. Bay bay. Çok fazla olabilir. Keşke balta yapsaydım. Bak şuna bak. Aha, et kavga. Aa, git. Gidin. Aha, öldürdüm. Fall damage'den Creeper'ı öldürdüm be. Tamam, bu da öldü. Tamam, bu da öldü. Arkamdan biri koşuyor. Bak örümceç. Yukarıda saldırmıyorsun. Git işine be. Tamam. Hayır. Vur. Hop. Sen de bayıl bakayım. Hayır. Tamam, sıkıntı yok. Arkadaşlar özelliklerimize bakıyoruz. Savaşçımız hala yükselmedi. Galiba birkaç tane köylü mü öldürmek lazım? Ne yapmak lazım? Belki birkaç oyuncu da öldürebiliriz ama şu anda sunucuda kimse yok. Bu arada sunucu demişken Balon Craft sunucusu hazır. Trailer arkadaşlar yakın bir tarihte yayınlayacağım. Bildirimleri açmayı unutmayın. Açıklama kısmından hemen abone ol butonunun yanında bir tane zil var ya, onu açın arkadaşlar. Bildirimlerini tümü yapın. Hızlı bir şekilde videolardan haberdar olun. Bana bak lan, git. Şuna bak. Arkadan sinsice yaklaşmış. Şunu da öldürebilir miyim? Gel bakalım sen buraya. Öl bakalım. Ara ara kalbim dolu para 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 para. Bu şarkı böyle değildi ama olsun. Peki burada şarkı söylesem madendeyiz ya. Şey olur mu acaba? Ya öl be. Ekolu gelir mi? Ah bir ateş ver. Sigaramı yakayım. Evet geliyormuş. Arkadaşlar bu arada sigara içmiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Sigara çok sağlığa zararlı bir şeydir. İçmeyin, içittirmeyin. Bakın. Bakın çok tehlikeli bir şey. Yani sizi bitirir. O yüzden sadece su için abi. Su için. Bakın vallahi masamda her gün 1 litre su olur. Böyle arada bir yenilerim. Bak abi video çekerken bak burada var. İçin arkadaşlar, su önemli. Su için. Zaten vücudunuzun yüzde kaçı, %75'i miydi? Öyle bir şey değil. Su zaten. İçmeyip de ne yapacaksın? Bir tane şöyle kıyafetimi yapayım. Özelliklerimize bakalım. Arkadaşlar miner'ımız birazcık daha yükselmiş. Ya korumalık bir şeyimiz yok çünkü ben birazcık enchant falan basmadım. O yüzden olabilir. Ayakkabı yapmıştım değil mi? Bak az daha gidiyordu. Bir tane kask yapalım. Şimdi demir külçelerimiz pişti. Şöyle bir tane göğüslük, bir tane pantolon. Tamam, bunları da giydik. Yes, işte bu. Şimdi birazcık yemek yersem güzel olacak. Yemek yiyebilir miyim? Ne olur he?
Tamam, şimdi yemeğimizi yedik. Tekrardan statsımıza bakacağız. Miner'ımız hala aynı. Yani ben tahmin ediyordum madenci ve parkurun çıkacağını ama bir de kendimiz böyle elimizle ayağımızla deneyelim dedik. Dur bakalım arkadaşlar. Şöyle bir buradan bir uzaklaşırsak çünkü çok yaratık var. Parkur, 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 parkur. Burada baya fazla demir var. Aa, ne kadar güzel madenmiş be. Var ya, gerçekten iyiymiş. Bir tane ben şey yapabilir miyim? Creeper spawn oldu yanımda. Su kovası yapacağım. Elmas bulana kadar etrafta dolaşacağız. Zombilerle falan uğraşırız. Buradan uzaklaşalım tekrardan. Bırakın benim peşimi. Bak vallahi kafanızı... Aha vallahi elmas buldum. E bu kadar basit miydi ya? Bırakın beni. Gelecekler, öldürecekler beni. Tamam. 2 tane mi? Ben 3 tane kırdığıma eminim ama neyse, 2 tane elmas bulduk. Burası nereye iniyor? Aha. Belanın ta kendisi. 3 tane elmas oldu. 4 tane olmuş olabilir. Aha 5 tane olmuş. 6 7 olmuş olabilir. Yok ya, ben madenciyim ben. Bu nasıl bir... Kaç tane elmas çıktı bu? Hala çıkıyor. Şuraya bakın. Kaç tane elmas oldu? 2 bulmuştuk. 11 ile elmas buldum ben daha demin. Oo, bayağı iyi. Baksana bir sürü eşya yaptım. Sen git lan. Heh, çöpleri at. Sen git, sen git, sen git, sen git. Artık size ihtiyacım yok. Yenileri var. Yenileri. Yenileri. Yani ileri. <gasps> Abi dur, öldürme beni. Tamam. Yenileri. Yenileri, yenileri. Ne oldu? Ses yaparım. İstediğim kadar ses yaparım. Sen bana hiçbir şey yapamazsın. Ben kaçarım ya. Çabuk kaçanlar da bugün. Ya bir durun. Kafanıza vururum. Bana ha? Bana ha? Alayınızı kestim. Lan gel gel. Çık dışarı. Hadi hadi çabuk çabuk çık. 2 dakika sana bir şey diyeceğim hadi. Çık. Allah aşkına ne olur. Hadi la beni öldür la, öldür la ne olur. Hadi. Bak bu kadar zıplıyorum. Geziyorum. Çık hadi çık. Hadi hadi çık çık. Çabuk. Dışarı çık çık. Senden görüşeceğiz. Erkek olsan çıkarsın. Bu da çok naz yapıyor ya. Tamam ya. Abi kusura bakma. Bir yanlış anlaşılma olmuş olabilir. Gel gel sana bir şey diyeceğim gel. Vurdum kaçtım. Aha ben bunu böyle keserim ha. <laughs> Tamam özür diliyorum. Bay bay. <laughs> Evet arkadaşlar bu kadardı. Artistliğimizi yaptık. Rahatsız et. Aa elmas var yine. Bir şey değil mi? Ne kadar çok güzel bir yermiş ya bu. Baksanıza elmas dolu, böyle bir şey olabilir mi? Uykusundan uyandırdık ama. Arkadaşlar yok ya, ben madenciyim, bir de parkura baksanıza 14 olmuş. Arkadaşlar yukarı çıktık. Bayağı değişikti. Yani ben çok sevdim. Hoşuma da gitti yani. Vardığında bir rahatsız ettik orada. Burada niye bu kadar çok şey var ya? Çiçek niye bu kadar çok var? Son zamanki statsımız bu. Ben parkurcuymuşum. Bir de madenciymişim. Madene indiğimiz için madencilik birazcık fazladan bastı ama şimdi şöyle bir şey diyeceğim. Acayip fazla şekilde ben şunu söyleyeyim. Parkur baskın geldi. Yani ben durduk yere parkurda 2 puan 3 puan aldım. Siz de bunu deneyip kendiniz nasıl bir Minecraft oyuncusunuz öğrenebilirsiniz. Şimdi ben mesela diyelim ki burada bir tane şey vardı. Villainous diye bir şey var. Ben mesela birkaç tane köylü kessem Villager'la alakalı bir şey olabilir mi? Onu deneyeceğim. Gel bakalım Villainous. Ne oldu? Bayıldın. Bir şey değil mi? Sanki ben birazcık hızlı mı koşuyorum? Allah Allah. <laughs> Bütün köylülere ölüm. Ben sanki birazcık hızlı koşuyorum ya. Parkurcu oldum diye hızlı koşuyor olabilir miyim? Gel buraya gel, goleminiz de yok. Ne yapacaksınız? Gel buraya gel, kaçma. Kaçma. Arkadaşlar bakın şuradaki Villenarius var ya. O birazcık yükseldi abi. Demek ki köylüleri öldürmem gerekiyormuş. Gel. Köylü düşmanı olabilirim yani. Gelin gelin, çıkın dışarı. Çıkın dışarı. Neredesiniz? Sizinle burada değil. Burada oynayacağım. Sen de öl bakayım. Şu an savaşçılık. Evet arkadaşlar ben her türlü şey varmış ama bak parkur durduk yere yükseliyor arkadaşlar. Ben hiçbir şey yapmıyorum ya. Hani gezdiğim için olabilir ama normal geziyorum. Değişik, enteresan. Benim hoşuma gitti. Bunu böyle çok uzun süre oynayıp doğru statsları vesaire alabilirsiniz. Köyde köylü kalmadı ya. Keşke hepsini kesmeyeydim. Neyse, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Bunu arkadaşlarınızla deneyebilirsiniz sanki, bilmiyorum ama. Bakın gördünüz mü şu anda 23 oldu. 23 nedir ya? Hayır! Merhaba.